Şimdi devam edelim Cumhuriyet Gazetesi ile. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde ise kapitülasyon başlığı var. AK Parti Lozan Anlaşması'yla son verilen özel imtiyazları yeniden hortlattı diyor gazete. Hemen bakalım haberin detaylarına. Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini tüketen iktidarın dolar bulmak için yaptığı Körfez seferinden yeni nesil kapitülasyonlar çıktı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la imzalanan enerji anlaşmaları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulurken bazı maddeler kritik önemde. Elektrik Mühendisleri Odası anlaşmaların ihalesiz imtiyaz verme işlemi olduğunu açıkladı. Anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmediği halde hükümlerine ilişkin yasa teklifi geldiğine dikkat çekilirken, teknolojide kullanılan nadir elementlere ilişkin madenlerin Suudi Arabistan'a bırakılacağı vurgulandı. Ve yapılan anlaşmaları kapitülasyon olarak yorumluyor Cumhuriyet.